Başrolünde Murat Batı'nın yer aldığı Fatoş Kara, Kenan Uyanık, Gökçe Kahyaoğlu, Erkan Beycan ve Şennur Özbay gibi isimlerin rol aldığı, yönetmenliğini Erçağ Açar'ın üstlendiği Kayıp Sesler dizisinin galası Yavuz Seçkin'in sunumuyla gerçekleştirildi. Kayıp Sesler dizisinin ekibi projeyle ilgili bakın neler söylüyor.
Toplumumuzun kanayan bir yarası var biliyorsunuz çocuklarla ilgili. Murat Bey bunu kendi kaleminde sizlere ekran karşısında aktarmak istedi. Ben de sizler gibi, izleyiciler gibi merakla dizinin devamlılığını bekliyorum. Ben biraz kötü karakteri oynuyorum ama <laughs> dünyada tabii ki bütün çocuklar iyi olsun.
Basın mensubu arkadaşlarım, sizden de biraz bahsettim dizide. Önemli yer verdim. Bir habercinin hayatıyla ilgili bir olay, bir gazetecinin, habercinin hayatıyla ilgili bir olay. Ciddi araştırmalar içine giren bir gazeteci. İşte bu çocuklarla ilgili yapılan sorunların üzerine gidiyor ciddi bir şekilde. Tabii dizide başına bir sürü olaylar geliyor. Açıkçası bu dizide hem duygusallık bulacaksınız, hem biraz enerji bulacaksınız, hem de biraz Amerikanvari Türk yapımı karışımı bir dizi oldu.
Teşekkür ediyorum. Zaten bütün çekim ekibi arkadaşlarımız, özellikle gelen hem set ekibimiz hem oyuncu arkadaşlarımız hepsi burada, onlar da gelmişler. Çok teşekkür ediyoruz. Yani zordu ama Murat Bey'in doğru yönlendirmesi diyelim, hani doğru bir şekilde yönlendirmesiyle sağ olsun Fatoş Hanım'ın da yardımlarıyla bir şekilde üstesinden birlikte geldik. Uzun bir süreç oldu.
Gecenin sunumunu üstlenen Yavuz Seçkin esprileriyle güldürdü.
Ben filme kayıp ses olarak katılıyorum. <laughs> Yani yokum ama sadece kayıp biri var, o da benim.
Beni arıyorlar.
Yani merak uyandırmak ikinci bölüme de bir şey Hani izleyici merak etsin diye.
Kalsın.
Biri var ama tam yok, var veya benim gibi.